Alcofast Sahte Alkol Tespit Kiti. Bu videomuzda size Alcofast Alkol Tespit Kitini tanıtacağız. Alcofast hızlı, kolay, en net sonucu veren, en güvenilir alkol testidir. Diğer testlerde olduğu gibi bir sürü kimyasal sıvıyı karıştırmanıza gerek kalmaz, renklerin arasında kaybolmazsınız. Alcofast Alkol Tespit Kiti size kullanıma hazır bir şekilde gelir. Tüpün içerisine üstte bir parmak boşluk kalacak kadar test etmek istediğiniz alkolünüzü ekleyin. Kapağını kapatın ve 15 saniye kadar çalkalayın. 10 saniye aralıklarla bu işlemi 3 kere tekrarlayın ve tüpü dinlenmeye bırakın. Güvenli ve içilebilir alkol olan etil alkol, resimde göründüğü gibi tüpteki sıvı ile karışır ve tam olarak beyazlaşır. Metil alkol ise tüpteki sıvı ile karışmaz, hemen ayrışır ve toz deterjan gibi iri partiküller halinde anında dibe çöker. Gördüğünüz gibi etil alkol ile metil alkol arasındaki fark çok nettir. Test sonucunda tüpteki alkol beyazlar ve sıvı ile tam olarak karışırsa satın aldığınız alkol etil alkoldür ve alkolü güvenle kullanabilirsiniz.